Herkese merhaba, ben Yiğit. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir video serisine başlıyorum. Bu video serisi Japonya için bir rehber niteliğinde olacak. Bu rehber videosu videolarına da işin en temelinden başlayacağız. Japonya'ya uçak bileti nasıl alınır? Uçak bileti alırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu ülkeye gittiğimizde nerede kalırız? Ne yeriz, ne içeriz? Hangi şehre kaç gün ayırmalıyız gibi kafandaki birçok farklı soruya cevap vermeye çalışacağım. Her bir soru için bir video olacak ve bu videolarda o soruları detaylı bir şekilde konuşacağız. Bu videomuzda da Japonya uçak bileti nasıl alınır, uçak bileti alırken nelere dikkat etmeliyiz gibi konuları konuşacağız. Umarım senin için faydalı olur. Hadi başlıyoruz.
Şu an Skyscanner'ın sitesine giriş yaptık. Bu site sayesinde tek bir arama yaparak piyasadaki bütün havayolu şirketlerinin uçak biletlerini tarayacak ve taradıktan sonra bizim karşımıza en uygun olanları listeleyecektir.
Arama yapmadan önce öncelikle bir kalkış yeri seçiyoruz. Bu kalkış yerimiz şu an İstanbul olacak. Ee, sonrasında da biz nereye gitmek istiyoruz arkadaşlar? Ee, şu an e, videonun ana konusu Japonya olduğu için ben buraya e, Japonya yazacağım. Ama dikkatinizi çekerim ki buraya bir e, şehir adı yazmıyorum. Tokyo veya Osaka gibi. Ben genel olarak bakacağım ki belki Tokyo'da daha ucuz bilet vardır. Belki Osaka'da. Dolayısıyla tek seferde görmek için buraya Japonya yazıyorum. Tarih kısmına geldiğimizde de burada iki farklı seçeneğimiz var. Veya belirli tarihler seçerek nokta atışı bir e, arama yapabiliriz. Veya esnek tarihlere tıklayarak bir ay bazında en ucuz biletlere bakabiliriz. Esnek tarihlere tıkladığımızda gördüğünüz gibi her ayın olabilecek en ucuz uçak biletlerini bize söylüyor. Şu anda baktığımızda Mart ayında ve e, Mayıs ayın Mayıs, Haziran aylarında on dokuz bin, on sekiz bin, on yedi bin liralık güzel uçak bilet fiyatları var. Ben şu an en ucuz olduğu için Mart ayını seçiyorum. Hem kalkış hem de e, dönüş tarihi olarak. Sonrasında uygula butonuna tıklıyorum. Sonrasında araya bastığım zaman Skyscanner benim yerime birçok farklı siteye girerek çeşitli uçak biletlerini karşımıza getirecek. Ama bunun öncesinde de bize bir şehir seçmemizi istiyor. Çünkü biz varış noktası olarak sadece Japonya'yı seçmiştik. Şu an karşımıza gelen kısımda da Japonya'nın çeşitli şehirlerine olabilecek en ucuz uçak biletlerini gösteriyor. Normalde Osaka ve Tokyo tarafında ucuza uçak biletler olur. Ama şu dönemde Nagoya tarafına da artık uygun biletler gelmeye başladı. Ama ben daha turistik bir seçenek olmasından kaynaklı Osaka'yı seçerek ilerliyorum.
İlerledikten sonra e, aylık fiyatlar adında bir sayfa açılıyor. Bu sayfanın e, şuradaki sol kısmında bir takvim var. Bu takvim bizim kalkış tarihimizi belirtiyor. Sağ taraftaki kısım ise dönüş uçağının tarihlerini belirtiyor. Burada şöyle bir mantık var arkadaşlar. Siz herhangi bir e, tarihe tıkladığınızda o tarihi tarihe ait dönüş biletlerinin fiyatlarını bize gösteriyor. Dolayısıyla örnek veriyorum, bugün yirmisindeki uçak uçuş bileti dokuz bin altı yüz iken ben ayın on altısına tıkladığım zaman bu fiyat on iki bine çıkıyor. Dolayısıyla sizin gidiş tarihiniz çok önemli bu noktada. Dolayısıyla ucuza güzel bir bilet bulmak için çeşitli, çeşitli uygun çeşitli tarihlere tıklayarak buradaki dönüş fiyatlarına ben bakıyorum. Mesela on dördüne tıkladığımızda on dördünün için güzel bir dönüş olarak yirmi üçü, yirmi dördü ve yirmi sekizine kadar bu tarih gidiyor. on dört günlük bir tarih, ta-, on dört günlük bir tatil olduğunu varsayalım. Dolayısıyla on dört ve yirmi sekize tıklayarak, e, bir pardon on dört ve yirmi yediye tıklayarak bir arama başlatıyorum. Arama tamamlandıktan sonra bizim karşımıza bir liste gelecek ve bu liste ucuzdan aş-, pahalı olacak şekilde bir sıralama oluyor.
Genel olarak konuşmak gerekirse Türkiye'den Japonya'ya veya Kore'ye en uygun fiyatlı uçak biletleri genelde China Southern Airlines firmasına ait olmaktadır. China Southern Airlines, Çin'in uygun fiyatlı hizmet veren bir havayolu şirketidir. Ben bu şirket ile beraber yaklaşık dört kere aktarmalı uçuş gerçekleştirdim. Şu ana kadar da herhangi bir sorun yaşamadım. Sadece bir defasında uçağın iptal olmasından kaynaklı bir sorun oluştu ve bu sorun karşısında da firma Türk Hava Yolları üzerinden bilet ayarlayarak sorunumu güzel bir şekilde çözdü. Konuya devam edecek olursak,
E, bu bilete baktığımızda gidişin yirmi iki saat, dönüşünde yirmi sekiz saat olduğunu görüyoruz. Normalde şöyle bir bilgi verebilirim. E, gidişte ortalama on beş on altı saat, dönüşte de yirmi iki yirmi dört saat arasında bir süre var. Bu tarihlerde de bak gördüğünüz gibi süreler çok uzun olduğu için ben geriye geliyorum ve farklı bir tarih seçiyorum. Mesela onu ve, e, onunu seçtim. Sonrasında da, e, kaç olabilir? yirmi altısını tekrardan seçip uçuşları buluna tıklıyorum. Tekrardan bir arama yapılıyor ve yine karşımıza en ucuz olan biletin, e, China Southern Airways olduğunu göreceğiz. Şu an aramanın tamamlanmasını bekliyorum. Aramamız tamamlanmak üzere ve on sekiz bin dört yüz liralık bir, e, bilet gördük bu tarafta. Buraya gidişe baktığımızda gidişimiz yirmi üç saat, dönüşümüz yirmi saat. Bir öncekinden çok daha iyi ama yine optimal değil çünkü on beş saatlik biletler de var. Dolayısıyla bu noktada sizin farklı, e, kombinasyonlar yaparak olabilecek en uygun bileti bulmanız gerekiyor. Tekrar deneyelim. Bu sefer on birini seçiyorum ve dönüş tarihi olarak da ayın yirmi beşini seçiyorum. Yine on dört günlük bir süre var. Uçuşları aratıyorum.
Bu sefer tam istediğim gibi bir bilet bulabildim. Gidişimiz on altı saat, dönüşümüz de yirmi üç saat. Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Eğer biz aktarmasız gidiyor olsaydık bizim gidiş saatimiz tam on iki saat olacaktı. Biz şimdi aktarma yapacağız ve aktarmadan kaynaklı saatimiz dört saat uzuyor. Ama bu dört saatin karşılığında biz e, tek yön bileti bunun dokuz bin lira, Türk Hava Yolları'na bu aktarmasız otuz bin lira. Dolayısıyla yirmi bin liralık fiyata karşılık biz sadece dört saatlik bir bekleme yapacağız. Bu da son derece güzel bir fırsat oluyor bizim için. Dönüşler bir tık daha uzun olabiliyor çünkü Guangzhou Havalimanı üzerinden aktarma yapılıyor. Ama yine de yirmi iki saatte gayet e, katlanılabilir bir süreç. Bu biletin detaylarını incelemek için şimdi tekliflere göre tıklıyorum. Şu sağda yine bize seçtiğimiz uçuşu bize gösteriyor. İncelemek istersek bizim saat on beş ellide İstanbul kalkışlı bir e, uçuşumuz var. Bu uçuşumuz e, Pekin Havalimanı'na olacaktır. Sonrasında dört saatlik bir havaalanı beklem, beklememiz olacak. Sonrasında da Pekin'den Osaka'ya üç saatlik bir uçuş yaparak toplamda e, on altı, on altı saatlik uçuşumuzu tamamlamış oluyoruz. Dönüşte ise Guangzhou'ya gidiyoruz arkadaşlar. Guangzhou'da bir yedi saatlik bir bekleme süresinin ardından İstanbul'a on bir saatlik bir uçuş yaparak toplamda yirmi üç saatlik bir e, uçuşu tamamlamış oluyoruz. Sonrasında e, orta kısma baktığınızda burada birçok farklı e, isim görüyorsunuz. Örneğin Go to Gate, MyTrip, Ucuza Bilet. Bunlar arkadaşlar bilet satan acentelerdir. Bu acenteler kendileri biletleri alıyorlar ve e, farklı farklı şekillerde satabiliyorlar. Skyscanner doğrudan bir bilet satmaz arkadaşlar. Onun yerine bu bilet satan acenteleri ara aratarak bunlar buradaki uygun fiyatları bize getirir. Genelde çoğu insanda gördüğüm kısımda burada bu bileti gördükten sonra herhangi bir tanesine tıklıyor. Örnek veriyorum, ucuza bilete giriyor. Seçe tık basıyor. Sonrasında ucuza biletin kendi sayfası açılıyor. Ee, bu sayfadan da e, gerekli bilgilerini girerek bileti alıyor. Bazen ucuza bilet olmuyor. E, MyTrip de çok fazla e, sık geliyor. Yine buraya da tıkladığınızda bu sefer aynı sayfa MyTrip için açılıyor. Yine buradan kendi bilgilerinizi girerek biletinizi satın alabiliyorsunuz. Genelde insanların yaptığı da arkadaşlar budur. Fakat ben bu yöntemi önermiyorum. Bunun birkaç sebebi var. Bu sebeplerden bir tanesi, siz burada bir ara, acenta ile aracılı aracı bir bilet al- alıyorsunuz. Dolayısıyla örnek veriyorum, e, uçakta koltuk seçmek istiyorsunuz veya herhangi bir şey oldu, uçağınız o uçuş iptal etmek veya değiştirmek istiyorsunuz. Bu gibi durum durumlar doğrudan acenta ile iletişim kurmak zorundasınız. Ve e, genelde acentelerde de bu tarz e, hizmetler çok sıkıntılı olduğu için problem yaşama ihtimaliniz de çok yüksek oluyor.
Dolayısıyla ben e, bu tarz acentelerden bilet almak yerine doğrudan China Southern Airways'in kendi sitesinden bilet almayı size öneriyorum. Şimdi e, doğrudan havayolunun kendi sitesinden nasıl bilet alınır bunu size göstermek istiyorum. Öncelikle Google'a C S Air veya China Southern Airlines yazarak bir arama başlatıyorum. Sonrasında e, c s air nokta com yazılı siteye giriş yapıyorum. Burada arama kısmına aynı buradaki olduğu gibi on bir ve yirmi beş Mart tarihlerine giriş yapıyorum. on bir ve yirmi beş from İstanbul'dan Osaka'ya yazıyorum. Sonrasında arama başlatarak biletleri arıyorum. Biletleri ararken bize şu şekilde bir uyarı verecektir arkadaşlar. Normalde Türk vatandaşları Çin'e girmesi için e, vize ihtiyaç duymaktadırlar. Fakat aktarmalı uçuşlarda e, Türk vatandaşları yirmi dört saatlik vize muafiyetine sahiptir. Biz de bu muafiyet kapsamında vizesiz bir şekilde aktarma gerçekleştirebileceğiz. Continue dedikten sonra buradaki ilk gidiş biletimi seçiyorum ve Booking'e tıklıyorum. Ardından bize bir verification gel geliyor. Bunu dolduruyorum. Doğrulamaya geçtikten sonra e, burada iki farklı dönüş uçağı bulunuyor arkadaşlar. Şunu düşünebilirsiniz bu arada. İlk uçuşta dört yüz yetmiş yedi euroluk bir bedel gösterdi bize. Fakat e, dönüş uçuşunda e, yine bir dört yüz yetmiş yedi euroluk veya beş yüz otuz üç euroluk bir bedel var. Dolayısıyla siz bunların toplanacağını düşünebilirsiniz. Ama hayır arkadaşlar, e, Çin Hava Yolları bilet satarken e, siz gidiş de alsanız dönüş de alsanız aslında tek bir bilet parası ödüyorsunuz. Dolayısıyla ben burada dört yüz yetmiş yediliği e, seçtiğim durumda herhangi bir e, ekstra bedel ödemeyeceğim. Booking'e tıkladıktan sonra size bir login ekranı geliyor. Siz burada e, login olmadan, yani e, kullanıcı bilgilerinizi girmeden devam edebiliyorsunuz. Yeni kısmında bize yolculuk bilgilerini gösteriyor. Toplamda dört tane uçağımız olacak arkadaşlar. Sonrasında e, yolcu bilgilendirmesi bilgileri var. Bunları dolduracağım. Örnek olarak kendi ismim Yiğit Yılmaz. Sonrasında doğum tarihimi rastgele olarak dolduruyorum. Nationality kısmına Türkiye yazıyorum. E, pasaport e, gireceğim. Document kısmına da tamamen e, bir değer sallıyorum arkadaşlar. Validasyonu da yine herhangi bir değer sallıyorum. Sonrasında confirm ederek bu kısmı tamamlıyorum. Akabinde e, kişisel bilgiler, pardon, iletişim bilgileri geliyor arkadaşlar. Buraya da yine ismimi, soy ismimi yazıyorum. E, telefon numarası için bir e, ülke kodu giriyorum. Buraya da telefon numaramı başında sıfır olmadan girişini yapıyorum. Sonrasında e, e-mail adresimi buraya giriş yapıyorum. Aynısını sağ tarafa da giriyorum ve continue kısmına tıklayarak diğer sayfaya geliyorum. Burada bize uçuşlarımızı tekrardan gösteriyor. Arkadaşlar, bu noktada istersek ücretsiz bir şekilde e, koltuk da e, seçim yapabiliyoruz. Bunun için e, koltuk kısmına tıklıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken e, tek şey e, seçeceğimiz koltuğun ücretsiz olması. Burada özellikle şu mavi yazan ekonomik class'lardan bir tanesini seçiyorum. Sonrasında ikinci uçuşumu için bir tane daha seçiyorum. Burada zaten e, fiyatının sıfır euro olduğunu bize söylüyor. Sonrasında bir tane daha seçiyorum. E, şu uçakta seçmemişim. Burayı da seçiyorum arkadaşlar. Son uçuşum için de bir tane seçiyorum. Dolayısıyla ben herhangi bir bedel ödemeden şu an koltuklarımı seçmiş oldum. Eğer biz acenteden almış olsaydık bu bileti herhangi bir koltuk seçim hakkımız olmayacaktı arkadaşlar. Devam ediyorum. Buradaki sözleşmeyi kabul ederek ödeme kısmına geliyorum. Burada da arkadaşlar eğer kredi kartıyla ödeyeceksek Visa, Mastercard olan kısma tıklıyoruz. Kart bilgilerini girdikten sonra To Pay butonuna baş, basarak biletimizi alıyoruz. Biz bu butona bastığımız zaman ödeme tamamlanıyor ve mail adresimize biletle ilgili detaylar geliyor ve bilet satın alma sürecimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bilet alırken siz üyelik olabileceğinizi de göstermiştim. Eğer herhangi bir üyeliğiniz varsa, üyelik vasıtasıyla bilet alıyorsanız biletlerinizi satın aldıktan sonra üyeliğinize bunlar yükleniyor ve bu siteye login olduktan sonra o biletler üzerinde çeşitli operasyonlar, aksiyonlar alabiliyorsunuz. Ben burada kendi hesabım üzerinden giriş yapıyorum. Bu sayfa üzerinde kendi sağ üstteki ismime tıkladığım zaman benim mevcuttaki uçuş bilgilerim burada listeleniyor. İstersem online servis kısmından da uçağımın statüsü, check-in veya iade değişim gibi operasyonları da bu şekilde gerçekleştirebiliyorum.
Japonya Gezi Rehberi serisinin ilk videosunun da sonuna geldik. Umarım burada anlattığım şeyler sizin için faydalı olmuştur. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorumlara yazın. Bir başka videoda ise bazen yoğun dönemlerde Japonya'ya bu şekilde bilet bulamayabiliyoruz. Bu tarz durumlarda araya bir Seul aktarması koyarak veya Seul'ü de e, gezi planımıza dahil ederek yine ucuz bilet bulabiliyoruz. Bunu da bir başka videoda anlatacağım. E, ilerleyen yine videolarda e, bu aktarmaları yaparken e, karşılaştığımız zorluklar ne olabilir, herhangi bir riski var mı gibi konulara değineceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi geziler dilerim.